Şimdi bir de şu var. Mağarada, bu mağaraların bazılarında, şeydeki değil ama Lascaux değil ama bazılarında bu resimleri yapanlar, özellikle daha basit resimleri yapanlar büyük olasılıkla Neandertaller deniyor.
Hı hı.
Şeyde İspanya'da galiba Bask bölgesinde, şimdi yanlış hatırlıyor olabilirim, bir mağara buluyorlar. İçinde bir sürü çok iyi korunmuş iskelet. Hah diyorlar, bunlar garanti.
Neandertal.
Hayır hayır. Garanti diyorlar Franco döneminde faşistlerin öldürdüğü insanların kemikleri. Ondan sonra işte şey yapılınca, yaş analizi yapılınca ortaya çıkıyor ki bunlar son Neandertaller. Yani ondan sonra Kromanyonlar tamamen işgal ediyorlar.
İşgal ediyorlar.
Başka bir son Neandertal şeyi de sığınağı da bildiğim kadarıyla Sırbistan'da. Yani ondan sonra Neandertal meselesi büyük oranda
Kapanıyor.
Hangi yıl bitiyor tam olarak?
kapanıyor. Ne kadar Neandertallerin şeyi
5.
40 bin sene önce yok oluyorlar.
değil mi? Aşağı yukarı 40-45.
Ama hala hepimizde Neandertal geni var biliyorsun.
O başka dava.
O olabilir tabii.
Yani büyük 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 annelerimiz Neandertallerle şey
Tabii.
Ya özellikle mesela Basklar, benim Bask arkadaşım, mesela Basklar baya benziyor Neandertal'e.
yapmışlar.
Yani
Baskıları Türklere de benziyor biliyorsun.
olabilir. Türkiye'de de yani ben günlük hayatta arada bir Neandertal'e baya benziyor. Mesela bazı aktörler var. Bir tanesi bu Stalingrad Savaşı ile ilgili Enemy at Gates filminde galiba. Orada mesela oynayan adam Fransız aktör. Adam Neandertal yani.
Javier Bardem de Neandertal.
Javier Bardem yine o kadar değil yani. Ha, onda da var tabii.
Gene daha düz. Ya bir İngiliz vardır meşhur. Bu şey Samson'u oynadıydı. O tipik Neandertal ya.
Ciddi mi?
Yani bu kaşların şeyi falan tipik yani. Adamın kafatasını al, Neandertal diye şey yapar.
Evet, evet. Ha ciddi mi? Evet, evet, evet.
Evet, evet.
Hepimizde var ama %5 oranında.
Var var. Bir miktar var.
%5, 7, 2.
Bir miktar çıkıyor Neandertal yani.
Sen yazsana Samson filmini.
O şeyde
Ben yazayım dur.
internet yok şeyde.
Ha.
Ben yazayım.
Samson.
Samson. Bu yeni bir film.
Ama yani Türkiye'de bence yani resimli mağara konusuna takıp bunlara bakılmaya çalışılmalı.
Eskisi de vardır onun.
Özellikle Antalya meselesi yani. Bu kadar falezin olduğu yerde.
Taylor James.
Yani açık kaya
Evet, bak ona.
Yoksa Billy Zane mi?
şeyleri var. Bu Latmos üstünde
Yo. Taylor
Billy Zane
şeyin Lapa Gölü'nün
James.
daha çok benziyor. Taylor James daha çok
üstünde.
Yo, Taylor James.
benziyor.
Orada resimler var kaya üstünde ama mağara içi varsa da söylenmiyor olabilir.
Evet.
Çünkü bu
Gördün mü?
Gördüm bayağı benziyor.
Karain'de bile mesela bugün tahribat vardı mesela defineci.
<laughs> Değil mi? Sinan, git bak. Taylor James'e bak.
Ay neyse bunu iyi büyütemedim.
Evet.
Nasıl abi?
Evet, baya baya.
Neandertal yani.
Değil mi? Bu kaş üstüne falan filan bak herif bayağı Neandertal ya.
Var böyle. Yani şeyde
Bildiğin mağara adamı.
Evet.
yani ama yani Türk Anadolu'da yaşayan bir sürü ilginç hayvan var. Bunların resmedilmemiş olması.
Ya bizim
Çünkü fantazi o bu adamların.
Ya Anadolu'da mesela şeyde
Erhan Afyoncu mesaj atmış <laughs> programdan önce. Onu okuyayım mı bir sorayım sana.
ha?
Erhan bizim Afyoncu.
Ha.
Ha.
Tabii biliyorsun kendisi şey olduğu için Tokat Cumhurbaşkanı. <laughs> Tokat ayrı değil. Diyor ki, demiş ki Tokat'ta 41 milyon yıllık fosil bulunmuş.
Ağaç fosili olur.
Ağaç fosili, tropikal bitki.
Evet.
Ben de Erhan dedim ki Erhan 2,5 milyon yıl önceye kadar Anadolu zaten tropikaldi dedim.
Hı hı.
Doğru.
O dedi ki ama Tokat ayrı bir yer dedi.
Hayır değil.
<laughs> Hayır değil. <laughs> Erhan'ın bütün hayallerini yıktın.
Selam söyle Erhan'a, hayır değil.
Erhan'ın bütün hayallerini yıktın. <laughs>
Ama yani evet ilginç. Fakat bir sürü büyük avuk burada büyük olasılıkla yok ama Aurochs vardır mutlaka.
Aurochs var. Ya Çatalhöyük de var.
Var değil mi? Evet.
Çatalhöyük'te resmi var Aurochs.
Evet, evet.
Benim o konuda 1992'de makalem vardır.
Öyle mi?
Evet.
Yaban öküzü makalesi.
Evet. Bos Primigenius. Bos Primigenius'la dağların ilişkisi.
Ha.
Çünkü fırtına tanrısının kutsal hayvanı Bos Primigenius. Niye la? Arameikçe. O da tur, o da tur. Nereden geliyor bu?
Geliyor.
Bizim Toros adı oradan geliyor.
Evet. Toros. Ha.
Taurus.
Taurus.
Niye oradan geliyor? Çünkü Hasan Dağı boynuzlu.
Ha.
Bak Hasan Dağı şeyden, Çatalhöyük'ten böyle. O kaldera çöküşü iki boynuzlu hali.
Kenarında ha.
Karakalla zamanındaki Roma diyademlerine bak. Erciyes Dağı var. Üstünde iki boynuz çizmiş adam. Ne alaka ne dava? Oradan geliyor.
Buradan geliyor.
Ne oradan geliyor? Torus adamı.
Hayır. Yani dağ ve öküz ilişkisi ta Çatalhöyük'ten başlıyor.
Herkes işte.
Ama Roma zamanındaki Karakalla paralarının üstünde herif Erciyes'i çizmiş, üstüne de iki boynuz koymuş.
Bunu anlatmıştık daha önce. Bunu 10 yıl önce anlatmıştık burada.
Toros adının kökeni.
Evet. Ben de öyle dedim, bana hayır dedi. Sonra şimdi Torosların kökeni dedi.
Hayır öyle öyle öyle.